Herkese merhaba, ben Deniz Y K G. Bugün sizlere en popüler on kedi ırkından bahsedeceğim. Maine Coon, Amerika'nın Maine eyaletinden çıkan ve dünyanın en büyük evcil kedilerinden biri olan etkileyici bir ırktır. Uzun, sık ve su geçirmez tüyleri sayesinde soğuk havalara dayanıklıdır. Cana yakın ve zeki yapısıyla sahipleriyle güçlü bir bağ kurar, hatta köpekler gibi getir götür oyunları oynayabilir. Nazik dev olarak bilinen bu kedi hem çocuklarla hem de diğer hayvanlarla iyi anlaşır. Scottish Fold, sevimli kıvrık kulakları ve yumuşak bakışlarıyla hemen tanınan bir ırktır. İskoçya kökenli bu kedi sessiz, dost canlısı ve insanlara bağlı bir yapıya sahiptir. Genellikle sahiplerinin yanında vakit geçirmekten hoşlanır ve rahatlama konusunda tam bir ustadır. Bu da pozisyonda oturma alışkanlığı ile ünlüdür ve sevecenliğiyle insanları mutlu etmeyi sever. Siyam kedileri. Tayland kökenli olup eşsiz mavi badem gözleri ve zarif vücut hatlarıyla dikkat çeker. Çok konuşkan ve enerjik olan bu kedi sahipleriyle adeta sohbet eder ve onların ilgisini çekmek için çeşitli sesler çıkarır. Oyuncu ve sosyal yapısı nedeniyle yalnız kalmaktan hoşlanmaz ve sürekli etkileşim ister. Sadık ve insan odaklı kişiliğiyle harika bir ev arkadaşıdır. Vahşi doğanın estetik çizgilerini taşıyan Bengal kedisi, atletik yapısı ve leopar desenleriyle görenleri kendine hayran bırakır. Oldukça enerjik ve meraklı olan bu ırk, keşfetmeyi ve tırmanmayı çok sever. Suyun içinde oynamaktan keyif almasıyla bilinir ve diğer kedilere kıyasla daha aktif bir yapıya sahiptir. Zekası ve oyunculuğuyla evde macera dolu anlar yaşatır. İngiltere'nin asil kedisi British Shorthair. Kalın ve yumuşak tüyleriyle tam bir peluş oyuncak gibi görünür. Sakin, bağımsız ve ağırbaşlı karakteriyle dikkat çeker. Kucağa alınmayı çok sevmez ama sahiplerinin yanında vakit geçirmekten hoşlanır. Sadık bir dost olan bu kedi evde huzurlu bir ortam yaratır ve bakımının kolay olmasıyla da tercih edilen bir ırktır. Ragdoll kedisi. Yumuşak tüyleri ve uysal yapısıyla tam bir kucak kedisidir. Adını kucağa alındığında kendini tamamen gevşetmesinden alır. Son derece sevecen ve insan odaklıdır. Sahiplerini takip eder ve onlarla vakit geçirmekten büyük keyif alır. Sessiz ve uyumlu yapısı sayesinde özellikle apartman hayatına uygun bir kedidir. Sphynx kedisi. Tüysüz ve buruşuk derisiyle en sıra dışı kedi ırklarından biridir. Kanada kökenli bu kedi dış görünüşü kadar sıcakkanlı ve oyuncu yapısıyla da dikkat çeker. İnsanlarla vakit geçirmeyi çok seven bu kedi tam anlamıyla bir ilgi manyağıdır. Normal kedilere kıyasla vücut ısısı daha yüksektir ve üşümemesi için sıcak bir ortamda yaşaması gerekir.
Norveç Orman Kedisi. Soğuk İskandinav ormanlarında gelişmiş, dayanıklı ve kaslı yapıya sahip bir ırktır. Uzun ve sık tüyleri sayesinde soğuk hava koşullarına mükemmel uyum sağlar. Özgür ruhlu ve bağımsız olmasına rağmen sahiplerine karşı sadık ve sevgi doludur. Tarihte Vikingler tarafından gemilerde fare avcısı olarak kullanılmış olması bu kedinin zekası ve yeteneklerini kanıtlar niteliktedir. Munchkin kedisi. Kısa bacaklarıyla tanınan sevimli ve enerjik bir kedi ırkıdır. Küçük yapısına rağmen oldukça çevik olan bu kedi, zıplamak yerine farklı yollar bularak yüksek yerlere ulaşmayı başarır. Oyuncu ve meraklı kişiliğiyle ev içinde sürekli hareket halindedir. Sevimli görüntüsü ve cana yakın tavırları sayesinde her ortamda dikkatleri üzerine çeker. Türkiye'nin gururu Türk Van kedisi. Beyaz kürkü ve genellikle farklı renklerdeki gözleriyle eşsiz bir görünüme sahiptir. Suya olan ilgisiyle tanınan bu kedi, yüzmeyi seven nadir ırklardan biridir. Özgürlüğüne düşkün, zeki ve oyuncu bir yapısı vardır. Hem bağımsız hem de sadık olmasıyla dikkat çeken bu kedi, Türkiye'nin doğal miraslarından biri olarak kabul edilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.